Kurtuluş Savaşı Kahramanları İstiklal Yolu Kurtuluş Savaşı süresince en çok ihtiyaç duyulan şey cephaneydi. Cephane sıkıntısını gidermek için İstanbul'daki depolardan cephaneler gizlice kaçırılıyor, Karadeniz'den gemilere Kastamonu'daki İnebolu kasabasına getiriliyordu. Buradan da kanılarla yüklenip Ankara'ya götürülüyordu. Bu yola halk arasında İstiklal Yolu adı verilmişti. Erkekler cephede olduğu için cephaneler kadınlar tarafından taşınıyordu. Şerife Bacı 1921 yılı Aralık ayıydı. Sert bir kış hüküm sürüyordu. Her şeye rağmen Anadolu kadınları kanı ile cephane taşımaya devam ediyorlardı. Onlardan biri de Şerife Bacı'ydı. Fırtınaya rağmen bebeğini de yanına almıştı. Çünkü onu emanet edebileceği kimse yoktu. İnebolu'dan karnısına yüklediği cephaneleri Kastamonu'ya yetiştirmek için yola çıkmıştı. Bir süre sonra fırtına şiddetlenince Şerife Bacı'nın karnısı birlikte ilerlediği diğer karnıların gerisinde kaldı. Şerife Bacı bebeğini karnının içine yerleştirdi ve üstünü iyice örttü. Kendisi önden yürüyerek karnısını Kastamonu'ya ulaştırmayı başardı. Kastamonu'da Şerife Bacı'nın kanısını uzaktan görenler, bir süre sonra kanının ilerlemediğini fark ettiler. Yanına geldiklerinde Şerife Bacı ne yazık ki donarak hayatını kaybetmişti. Bir süre sonra kanının içinden bir bebek ağlaması duyuldu. Şerife Bacı'nın bebeği hayattaydı. Şerife Bacı ne yapıp etmiş, cephaneyi Kastamonu'ya ulaştırmayı başarmıştı. Şerife Bacı burada kendisini bulan askerler tarafından toprağa verildi. Metin Özdamarlar